Alo.
Aşkım geciktim, kusura bakma, toplantı çok uzadı.
Tamam.
Beş dakika sonra oradayım.
Bekliyorum.
Kim o?
Oda servisi.
Ben bir şey istemedim. Günaydın.
Günaydın. Kahramanım için özel bir kahvaltı hazırlattım.
Seni çok özledim.
Ben de.
Kemal abi yarın akşam bir yemek yiyelim diyordu. Sana sormadan tamam demedim.
Ekrem, ben...
Mecbur değiliz. Bunu bil de istiyorsan gitmeyiz.
Ekrem, artık zamanı geldi.
Yeşim, otobüs şirketini arar mısın? Bu akşam için yer ayırtmamız lazım. Tamam.
Tabii, neresi için?
Bursa. Saatleri öğren, bana haber ver, tamam mı?
Tamam Ekrem Bey.
Hayırdır Aynalı?
Günaydın Yılmaz.
Günaydın. Bursa bileti Leyla için mi?
Öyle Yılmaz. Merak etme, iyiyim ben. Buna kendimi hazırlamıştım. Hadi Kemal abi bizi bekliyor. Hadi gel.
Kendine dikkat edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Sonunda beni getirmeye geldin işte. Bak o kadar zor değilmiş.
Bursa yolcuları kalmasın.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.